Hazırım da ne oluyor? Vallahi meraktan çatlayacağım.
Bu odada harika biri çalışıyor. Çok özel biri. Yani benim için öyle.
Çok güzel bir oda sahiden. E, sahibi nerede?
Burada. Tam karşımda duruyor.
Ben miyim sahibi? Bu oda benim mi şimdi?
Hı hı. Senin.
Çok teşekkür ederim. Herkes ne düşünecek şimdi?
Nasıl herkes ne düşünecek?
Yani böyle bir odam olduğunu duyunca ne düşünecekler?
Elif. Artık alış buna. Sen benim karımsın. Burası aynı zamanda senin sayılır artık. Hem bize ne? Kim ne düşünürse düşünsün.
Bundan hoşlanmıyorum. Arkamdan konuşmalarını istemiyorum.
Ama konuşacaklar. Sen ne yaparsan yap. Onun için boş ver. Sen şimdi söyle bakalım. Sahiden beğendin mi odanı?
Evet. Çok sevdim.
<laughs>
Ama bu çok büyük bir iş.
Evet öyle. Zaten bu yüzden sizinle çalışmaya devam etmek istiyoruz. Bu kadar işin altından ancak sizin gibi bir firma kalkar.
Evet. Beni de düşündüren bu zaten. Bu kadar çok otelin tekstil işini almak diğer işlerimizi aksatır mı? Ki aksatır. Yani biraz zor görünüyor. Daha önce bilseydik evet, programımızı buna göre yapardık ama...
Yani olmaz diyorsunuz. Hay Allah. Yılmaz Bey çok üzülecek. En çok o istiyordu sizinle çalışmayı. Arayıp haber vereyim. Hatta bence siz anlatın ona neden olamayacağını. Bana kızmasın sonra.
Ben konuşmasam. Her şey çok açık aslında. Siz de söyleyebilirsiniz.
Alo, Yılmaz Bey. Nasılsınız? Şimdi ben Filiz Hanım'ın yanındayım da. Evet, konuştuk Yılmaz Bey. Bir saniye, ben telefonu kendisine vereyim. <laughs>
Alo. Merhaba Yılmaz Bey. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İş teklifiniz için çok teşekkür ederiz ama... biraz zor görünüyor. Şu anda bütün atölye dolu.
Yani bu kadar kapsamlı bir işi reddediyorsunuz, öyle mi?
Çok üzgünüm Yılmaz Bey. Gerçekten mümkün olsaydı...
Sebep sahiden bu mu? Sakın kişisel olmasın.
Yok, hayır öyle değil.
Nasıl değil?
Söylediğiniz gibi değil.
Aramızda olanların konuyla ilgisi yok yani, öyle mi?
Hayır.
Tahmin etmiştim. Ama beni hayal kırıklığına uğrattınız Filiz Hanım.
Hangi konuda?
Size kendi duygularınızdan korktuğunuzu söylemiştim. Bana hayır demiştiniz.
Hala öyle diyorum.
Sizden önce Murat Bey'le konuştular Filiz Hanım. Müsait olduğunuzu biliyorum. Demek ki konu bu değil. Alo? Sizi duyamadım. Çekindiğinizi kabul edin bari.
Hayır ama...
Tamam Filiz Hanım. Sizi daha fazla yormayalım. Ne yapalım, olmazsa olmaz. Hadi iyi günler, kolay gelsin.
Bir, bir dakika. Önce konuşalım. Ne kadar büyük bir iş bu? Hem ayrıca bu konuda kendi başıma karar veremem.
Tabii. Anladım. Ee, ben size işin kapsamını anlatırım. Ama bir an önce konuşmamız lazım. Bugün olabilir mi?
Bugün... Aslında az sonra bir toplantım var. Çıkınca da çiftliğe gitmem gerekiyor. Yağmur'u göreceğim. Yani bugün zor.
Tamam, çiftliğe gelirim. Hem Yağmur'u da görmüş olurum. Orada görüşürüz. İyi çalışmalar.
Size de. İşle ilgili bir ön görüşme yapacağız.
İyi ki telefonu size vermişim.
Let's meet again. As soon as possible.
I'll be in Istanbul for a few more weeks, whenever you wish.
What about the day after tomorrow?
That sounds good. We can have dinner in our house. We'll be more comfortable there.
Uh-huh.
Here's my dad. Let me introduce you to John. He's an international consultant for retail marketing.
Hi.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Your store's amazing.
Thank you.
Aslı Hanım, John'un Türkiye temsilcisi.
Memnun oldum.
Ben de.
Biz de çıkıyorduk. yirmi dakika içinde toplantımız var.
Peki.
Görüşürüz.
Have a nice day. See you soon.
Goodbye.
Bye.
Bye. See you.
Hoşça kalın.
Baba, çok iyi bir proje üstüne çalışıyorum. Daha tam olgunlaşmadı. Sana sonra söyleyecektim ama artık dünyaya açılmanın zamanı geldi. Tekstil bir dünya markası olabilir.
Nasıl?
İlk adım Avrupa'nın önemli şehirlerinde birer mağaza açmak. Sonra haritayı daha da geliştirmek. İşin büyüklüğünü anladın mı baba?
Anladım. Bu yüzden de nutkun tutuldu. Bu çok riskli bir iş Ömer.
Babacığım, risk almadan büyüme olmaz.
Dur bakalım, bunu konuşmamız lazım. Yarın bir toplantı yapalım.
Tamam, yapalım.
Çıkıyor muyuz?
Tabii, çıkıyoruz.
Keyfi yerinde Filiz Hanım.
Çok büyümüş bu canım benim. Sen büyüdün mü bakalım? Hı?
Maşallah iştahı yerinde.
Sen obur mu oldun?
Merhaba.
Sizi fark etmedim.
Şimdi geldim zaten. Görmeyeli koca adam olmuş.
Şimdi tam büyüme zamanı. Tamam, tamam. Şöyle geçip oturalım mı?
Olur.
Bize içecek sıcak bir şeyler getirir misiniz?
Hemen Filiz Hanım.
İş konusuna girmeden önce size söylemek istediğim bir şey var.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Dün gece. Dün gece garip bir şeyler oldu. İkimize de. Neden bilmiyorum. Bir açıklaması da yok. Sadece garip. Dünü bir an önce unutmamız lazım. Hele birlikte iş yapacaksak o geceyi tamamen unutmalıyız.
Hiç yaşamamışçasına. Hiç yaşamadık diye düşünelim. Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim Emine. Gerisini ben hallederim.
Peki.
Biliyorsunuz size önerdiğimiz iş oteller zincirinin tümünü kapsıyor. Bütün otellerde imaj değişikliği aynı olmalı diye düşündük. Ne deniyor ona?
Kurumsal kimlik.
Heh, evet. Kurumsal kimlik.
Elif evde mi?
Hayır, annesine uğrayacaktı.
Seninle yalnız kalamıyoruz artık.
Ne zaman istersen kalırız babacığım. Sen iste yeter.
Bugün beni muhasebeden aradılar. Bir ev alıyormuşsun. Satış ödemesi için talimat vermişsin.
Evet.
Çabuk hallettiniz ev işini. Nerede?
Bizim için değil.
Öyle mi? Kimin için peki?
Elif'in ailesi için.
Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydun anlamadım.
Babacığım, Elif lüks içinde yaşarken onlar gecekonduda mı kalsalardı?
Anladım da satın almak niye? Kira olabilirdi.
Bilmem. Alışık değilim kiralık eve. Aklıma bile gelmedi. Zaten makul bir daire, merak etme.
Bana göre yine de fazla bonkörlük olmuş. Annene söyleme istersen. Benim kadar anlayışlı olmayabilir bu konuda.
Merak etme. Söylemem.
Evet, ne diyorsunuz şimdi?
Çok büyük bir iş.
Öyle söylemiştim.
Bizimkilerle konuşmam lazım. Böyle bir işe tek başıma karar veremem.
Tamam, konuşun. Ama fazla uzatmayın, bizim acelemiz var. Turizm sezonuna yetiştirmek istiyoruz. Ne zaman karar verirsiniz?
Bir iki güne kadar.
Yarın diyelim. Sizden haber bekliyorum. İyi akşamlar.
Güle güle.
Bir hareket var mı?
Henüz bir şey yok Salih abi.
Aman Hüseyin, gözünü seveyim uyanık ol. Bugün ve yarın. İki gün cin gibi olmamız gerekiyor.
Hiç merak etme abi. Bir termos kahve aldım yanıma. Bütün gece ayaktayım.
Hemen beni arıyorsun. En ufak bir şüphede. Tamam mı?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.